Sokağa çıkma yasağı olduğundan bu vatandaşımız malını satamadı, elinde kalacak. Bozulmaması adına belediyemiz bu malzemeyi alacak, koli halinde ihtiyacı olan vatandaşımıza dağıtımını yapacak.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a çok teşekkür ediyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne Mansur Yavaş'a da çok teşekkür ederiz. Topluma iyi bir insan olduğu için teşekkür ediyoruz.
Bizim yanımızda oldukları için Allah razı olsun.